Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Yeni konuya geçiyoruz. Üçgende açıortay bağıntıları test 1 kolay ve orta sorularla öğrenmeye başlayacağız. Şimdi öğrenmeye başlamadan önce şurada ufak bir açıortay hatırlatması yapalım arkadaşlar. Bir üçgen var senin elinde. Şu rengini değiştirerek gösterelim. Şu köşeden bir uzunluk çıktı. Sıradan bir uzunluk değil. Şu köşedeki açıyı, adı üstünde açıortay, açıyı ortadan ikiye bölüp iki eşit parçaya böler. Buraya A diyelim. B diyelim, C diyelim, D diyelim. Açıortay teoremini iki şekilde aklında tutabilirsin. Şekle dikkat et. Bunun bunu oranı, bunun bunu oranına elma gibi bir şey oldu. Yani A bölü B eşittir C bölü D. İçler dışlarda şu çaprazdakiler yer değiştirebiliyordu. Şuraya. A bölü C, B bölü D de olabilir. Peki bu nereden geliyor? İki türlü de yapabilirsin. Yani bu formülle de yapabilirsin ya da şöyle de düşünebilirsin. Bunlara kol diyelim. Kolların oranı yolların oranına eşittir. Yani A bölü B eşittir C bölü D dediğimiz gibi kolların oranı sol kolun sağ kola oranı sol yolun sağ yola oranına eşittir diyebiliyoruz. Peki güzel, temelini öğrendik. Şimdi burada bir bilgi var, onu da hatırlatmam lazım. Evet. Şöyle bir açı var. Bunu ikiye bölen bir açıortay var. Bu açıortay doğrusu, bu da açıortayın kolları. Açıortay üzerindeki bir noktadan açıortayın kollarına dik indirilirse, şuradan şuradan farklı yerlerden değil, bir noktadan açıortayın iki koluna da dik indirilirse o dikliklerin uzunlukları eşittir ve dikliğin indiği yerin açıortayın başlangıç yerine olan uzaklıkları da eşittir. Bu da bir bilgidir. Hemen burada uygulayacağız çünkü. Dediğimiz burada gerçekleşiyor. Mesela ne gerçekleşiyor? Hemen şöyle göstereyim. Bu açıortaydı. Açıortaydan açıortayın kollarına dik indirdim. O zaman dikliklerin uzunlukları birbirine eşit. Yani buraya buraya eşit. Ve dikliğin indiği yerlerin açıortayın çıktığı yere uzaklığı da eşittir diyoruz. Şu yan tarafı silerek işlem alanı açalım. Yani indirilen dikliklerin uzunlukları bir eşitlik var. Bunu buraya bunu buraya götürürsek 2y eşittir 10. Y dediğim değer de burada 5 geldi. Y'yi 5 yazalım. Şu uzunluk da buna eşitti. Yani x artı 3 dediğim değer de 7 eksi x'e eşit. 2x 4, x de 2 çıkar. X de 2 çıktı mı? Toplamlar isteniyor. O da 7 bulunur. Bir denizli. Aynı mantık. Bak açıortayın geldiği şöyle açıortayın çıktığı yerde bunlar kollardır. Buradan kollardan birine dik indirdim. Burada da indirdiğin aynı yerden indirirsen uzunlukları eşit olacak. 4 ise 4. İndirilen yüksekliğin buraya oranı uzaklığı 5 ise burada da 5. Tamamı 11 ise buraya 6 kaldı. Burada Pisagor var. X kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi. X kare eşittir 52. X de buradan 2 kök 13 olarak gelir. 2 Edirne.
Peki şöyle biraz uzaklaşalım. Verilenlere göre x nedir? Şimdi şöyle düşün. AC AB'den 3 fazlaymış. Ama ilk önce şu yorum yapmak istiyorum. Hadi öyle yazalım. AB'ye ben M dersem AB M olsun. AC onun 3 fazlasıymış. M artı 3. Şimdi açıortay geldi, kola dik indirdi. Açıortay geldi, kola dik indirirsem ben buradan. Uzunlukları eşit 2, 2. Bura M ise buraya kadar M. Tamamı M artı 3 olduğuna göre baba buraya da 3 geliyor. Yine Pisagor kaldı. X kare eşittir 4 artı 9'dan iki tarafın kökünü pratik al. X dediğin değer kök 13 olarak bulunur. 3 Ceyhan. Yakınlaşalım. Dördüncü soru. Yine açıortay mantığı. Bak açıortay gelmiş. Bu da açıortayın koludur. Dik indirdim. Buradan da bir dik indirdim. O zaman bunların uzunlukları eşittir. 90, 45, 45. 90'ın karşısı 3 kök 2 ise 3'lerin karşısı, pardon 45'lerin karşısı 3'tür. Bura buraya eşittir 3'tür. 30'un karşısı 3'te 90'ın karşısı onun 2 katıdır. 6 deriz. 4 Ceyhan. Yine aynı mantık bak. Açıortay geldi. Buradan kola dik indirdin. Yine aynı dikten bir tane de buraya indiririm ben. Doğrusu olması şart değil. Şekilde böyle geldiği için öyle dedim de. Hadi kafası karışmasın bari öğrencilerin. Şöyle dik indirelim. Hadi doğrusu olmadığını görürsün. İlla şart değil olabilirdi ama. Uzunluklar eşittir. 6 ise burada 6. Tamam. Güzel. Bir başka yorum daha yapıyorum. Açıortayım bak geldim buraya. Buraya dik indirdim. Buraya da aynı dikten indirirsem uzunlukları eşit değil midir? Evet. Bak bura buraya eşitti. Bu da buraya eşit. 4 olur. Bu da buraya. Tamamı 9 ise buraya da 5 geldi. Öyle değil mi? Tamam. Tamam. Şimdi kaldı diğer bilgimiz. Hangi bilgimiz? Hadi öğreniyorsun yeni. Bir açı üçgende bir açıortay geldi. Burayı 2'ye böldü. Burada bir yerde diğer açıortayla kesiştiyse üçüncü köşeyi mecbur açıortay olacak. Tamam mı? Bu da açıortay olmak zorunda. Bunu da farklı bir çizimle gösterelim. Tamam. Zaten bak açıortayın dik indirmişim kola. Burada da dik indirmişim. Her ne kadar dik gibi güzel indirmesem de. O zaman uzaklıkları eşittir. Bura 5 ise burada 5. Tamamı 5 artı 6'dan 11 bulunur. 5 Bursa. Evet şöyle yapalım. Verilenlere göre ABC'nin çevresi. Biraz uzaklaşalım. Bak. Açıortay buradan çıkmış. Kola açıortayın çıkış yeri. Şöyle mantıkla kurabiliriz. Bakalım. Hadi öyle yapalım. Açıortay çıkmış. Bu kola dik indirmiş. Buradan da çıkarsa buraya dik indirdiğinde de ki dandik çizdim. Güzel çizeyim. Şöyle. Bu da uzakla aynı olacak. Yani bura 12 ise bura 12, 9 ise 9. Zaten 9, 12, 15 üçgenleri çıkıyor. Aynı mantıkla bak açıortay buraya şekilde gösterelim. Çıkmış.
Bak kola dikinmiş. O zaman bu kola da dikindiyse ki güzel denk geldiğimmiş. Burada 12 olacak. Uzunlukları eşittir çünkü. 5 ise 5 olacak. 5, 12, 13 üçgeni. Köşelerini çizeceğim. ABC üçgeninin çevresini soruyor. Çevre. 15, 13 daha 28, 37, 5 daha 42. 6 Ceyhan. 7. Güzel sorumuza yaklaşalım. Şöyle yapalım. Verilenlere göre yine aynı mantık. Açıortay. Burasıdır açıortay doğrusu. Kollar da yani açıortayın çıktığı yer de burası. Buradan diki indirdim. Buradan diki indirdiğimde de aynısı olacak. Bura 6 mı? Bak dikkat et. Burada 6 olacak. 9 mu? 9 olacak. Dikten dik inildiği zaman öklit vardır. Buraya M dersem indirilen yüksekliğin karesi eşittir ayırdığı parçaların çarpımına. M buradan 4. X buranın tamamıdır. 4 ile 9'un toplamından 13 gelir. Şöyle yapalım. 7 Denizli. 8. Güzel. Şekilde verilen mavi üçgen BC boyunca katlandığında A noktası DC üzerindeki bir A üssü noktasına geliyor. Verilenlere göre DC nedir? Şimdi katlıyorsun ya bak. Evet. Bunu katladığın zaman DC'nin üstündeki bir A'ya geliyor. Katladım tamam. Bu 4 ise burada 4. Diklik ise buraya aynen geliyor. Bura bununla aynıdır falan. Neresi 30 dereceymiş baba? ACD. Yani buranın tamamı. Katlamada açıortay oluşturur 15 15 değil mi? Burası zaten 90'dı. 15 ise buraya 75. Bir kuralı bilmen lazım işte. Bunu mecbur bilmek zorundasın. 90 15 75 üçgeninde 90'dan bir dik daha indirdiğin zaman o yükseklik tabanın 4'te 1'idir. Tabanın 4'te 1'i. Yani şu taban buranın 4 katıdır. Yani DC istenen uzunluk 16'dır diyebiliyoruz. 8 Edirne. BAD açısının 90'dan büyük niye vermiş diye yorum yapacağız. Şimdi uzatalım şurayı. Açı ortaya bak. Onun rengini de şöyle değişik göstereyim. Bak açıortayın kırmızı koluna dik indirebilirim. Şöyle olmaz diklik. Neden diklik? Diki ben buraya indirdiğim zaman bu açı 90'dan büyükse iç açılar toplamı 180'i geçiyor ve üçgen olma şartını bozuyor baba. O olmaz. Tamam mı? Diklik dışarıda olmak zorunda. Tamam. Koldan dik indirdim. Burada kol dik gitmiş. O zaman onların uzunlukları aynı olacak. 8, 6, 8, 10 üçgenden 6. 8 bir şey 17. 8, 15, 17 üçgeni. Buranın tamamı 15. 6'sı buradaysa 9'u da zaten x'e kalır. 9 Denizli.
10. Yakınlaşalım. ABC eşkenar üçgen diyor. Tamam, güzel. Yani şurası 60. 60. Burada 60. Buraya 15 kalıyor. Şimdi adım adım yorumlayalım. Tamam. Mesela ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Ne diyebiliriz? Eşkenar üçgende dikme indirelim. Bakalım ne yapacağız? 90, 60, buraya 30. Tamamı 45 olduğu için burada 15 olmayacak mı? Evet. Bak burada da 15'ti zaten açıortay oluştu. Bura 90, 15, 75, 75. Bir nevi buranın katlanışı olmuş. Öyle değil mi? Evet. Bu çok güzel. Bak şimdi nereden de ummadığımız şey çıkacak. Bura buraya 6'ya eşit. Burada buraya eşit. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 2 kök 3'tür. 90'ın karşısı 4 kök 3'tür. Zaten AB'yi soruyordu. Onu da 4 kök 3 buldum. 10 Adana. Bak bu güzel soru. Bazen tabii geometri kurallarına aykırı bir şey yapmadan, kafadan uydurmadan belli ek çizimleri, ek şeyleri görmek lazım. Mesela şurayı uzatalım. Şimdi 90, 15, buraya 75 değil mi? Evet. O zaman 30, 75, 105, burada 75 kalıyor. Şimdi 75'ten bir tane burada var. Karşıdan ben diki indirsem aşağı. Bak. 90, 75, 15. Burası zaten 15'ti. Aha, bu üçgenin aynısı buraya katlanmış. Bak bura, şura, şuraya gelir. Bu 1 ise bu da buraya gelir. Öyle değil mi? E tamam. Büyük üçgeni gördüm mü olay bitti. 30, 60, 90 üçgeni var. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı yani AB istenen uzunluk onun iki katı olan 2'dir. 11 Bursa. Uzaklaşalım. Soru biraz geniş. Şekil 1'de ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt FC boyunca katlanarak B köşesi B üssü noktası üzerine ve şekil 2'de aynı kağıt AE boyunca katlanarak B köşesi B üssü noktası üzerine geliyor. Verilenlere göre falan falan ABC'nin yani katlamamış halinin çevresi. B köşesi B üstüne geliyorsa şöyle bir katlama var. Bak bura şuraya gelir. Bura buraya. Burada buraya. Şurada da bir açıortay oluşabilir diyoruz. Tamam. Yani şuraya ben M diyeyim. M diyeyim. N diyeyim. N diyeyim. Başka bir yorum yapabilecek miyim bakayım. A, B üssü 3, B üssü C noktası 6. Tamam. Başka bir yorum yapamayız herhalde. Ha şu yorum bak yorumlara bak. Ben anlıyorum ki BC kenarının 3 fazlası hipotenüs. Bunu kenara koydum. Şöyle başka bir bilinmeyenle yapayım kafan karışmasın. Bura x ise bura onun 3 fazlası olacak. Şimdi geliyorum ikinci katlamada başıma neler geliyor. Katlamada bura buraya geliyor gördüğünüz üzere. Tamam mı? Yani şu şuraya gelecek. Şuraya K dersek K olur. M dersek M olur.
Tamam. Başka bir yorum yapabilir miyiz diye bakıyorum. Yok herhalde görünmüyor. Buradaki yorumum da şu olacak. AB kenarı ne ise onun 6 fazlası AC. Bak hepsini tek bilinmeyene çeviriyoruz. AC. 6 azalttım. X eksi 3. Bak hepsini tek bir bilinmeyen haline getirdik. Buradaki amaç oydu zaten. O kalabalığın sebebi bu. Şimdi Pisagor yaparız. X artı 3'ün karesi. X kare artı 6x artı 9 eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı. X'in karesi artı x eksi 3'ün karesi. X kare eksi 6x artı 9. Bakın neler çıkarılıyor sorudan. X karelerin biri gitti. 9'ların biri gitti. Şimdi x kare burada dursun. Eksi 6x buraya 6 6x olarak geçer. 6 da burada 12x eşittir x kare. X 0 olabilir ama tabii burada yazma kenar uzunluğu olduğu için x alamayız. İki tarafından da bir tane x götürdüm mü x 12'dir. Yani 12 yazarsan 12, 3 eksi 9, 3 fazlası 15. ABC üçgeni budur. Çevresini soruyor. Bu da ne olur arkadaşlar? 36 bulunur üçünün toplamıyla. 12 Ceyhan. Bu dersi de bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.